When the pimp's in the crib, ma.
Evet arkadaşlar, Yürü Be Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA'nın efsane serilerinden olan Vice City'nin 3. bölümüyle karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cortez görevlerindeyiz. İnşaat görevlerini bitirdik. En sevdiğim araba. Önünü kesip aldım. Bayılıyorum hızına, yol tutuşuna, her şeyine. Polis de kendini öldürtmek için benim karşıma çıkıyor. Affedersiniz arkadaşlar. Boğazım gır gır yaptı. Albay Cortez'in limandaki teknesine gidiyoruz. Görevi için bizi bekliyor. Polis arabasının önünden kırıp hızlıca görevi alalım, yapalım arkadaşlar. Kurye ile buluşacağız. Hadi bakalım. Kurye bizi bekliyor. Beklesin. İşi ne? Hı. Yolda kaldık mı? Çıktık. Şahane, güzel. Bravo. Kurye ile AVM'nin içinde buluşacağız. AVM'nin içine arabayla girmem. İmkanım olsa merdivenleri de arabayla çıkacak olmam efsane. Bir efsaneydi, bir efsaneydi senle beraber olmak. Gözlerinle kavuşup da saatlerce uzanmak.
Evet,
Evet, kurye bizden kaçıyor. Biz de onu yakalamak zorundayız. Kaç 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 kaç, seni motorla yakalayacağım. Gerçi arabayla da yakalayabilirdim ama. Düştü mü? Yok, hayır. Arkadaş, çimen de bu kadar şey olur mu motor ya? Fark eder mi? Adam düşmüyor, ben düşüyorum ya.
Çabuk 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 çabuk, yeter, düş artık o motordan. Düştü mü? Düştüğünü gördüm. Ve öldürdüm. Kuryeyi öldürünce hemen iki yıldızlı polis peşime taktın ha. Ben de onlardan kaçarım. Bu işler böyle diye sandım. Kaçan kovalanı. Bir efsane iyiydi. Bak bak bak. Buradan <laughs> güzel kurtuldum. Düşeceğimi zannediyordum. Yakınmış, düşmem de yakınmış. Çekil lanet polis. Ya git başkalarıyla uğraş. Benim peşime takılıp durmayın. Zaten az canım kalmış. Hızlıca albayın yanına gideyim ki polislerden kurtulayım. Amerika'da iş yapıyoruz. Adam Alman polisleri gibiler. Kıyafetleri. Evet Albay Cortez, istediğin çipleri getirdim. Bir tane daha görevini yapalım. Nerede görevin? Heh, geldi. Bir tane daha görev yapalım bakalım. Koruyucu melekler. Evet, bıraktığın silahı alalım. Albay. Otoparktaki bizim için bakalım hangi silahı bırakmış. İnşallah iyi bir şeydir. Ha, albay. Mercedes nasıl? Ne yapıyor bakalım? Ne var ne yok. Geze geze şişiyor ama. Selam söylersin. Otopark burada. Neredeymiş bakalım bizim için bıraktığın silah. Nice gun. Lance Vance. Lance Vance Dance.
I see. Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere?
Lance Vance Dance.
Why don't you come along and show me if you're any use? I might help you.
Lance Vance Dance, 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 Lance Vance Dance.
The name's Lance, by the way. Tommy Vercetti.
Birlikte Diaz'ın arkasını kolla. Nice job. Ya başka arabayla gitsem olmuyor mu? Daha hızlı. Motorla gitsem daha iyi olur ya. Heh. İstemiyorum abi, şu Kanı gibi arabaları kullanmak istemiyorum ya. Lan böyle de erkek erkeğe motora. <laughs> Ya binilir de.
Gidelim bakalım. Diaz Efendi. Bekle bizi, geliyoruz. Kalleş Diaz. Arkadaşlar ilk videoda da söylediğim üzere her başarılı görevin sonunda bir tane hile yazma hakkım vardı. Onu şu an bir tane can hilesi, bir tane de çelik yelek hilesi yazarak kullanıyorum. Sizin de gördüğünüz üzere kullandım. Yani çatışma falan çıkacağı için biraz canımız olsun. Sağlam alalım.
You must be Cortez's new gun.
Bu Diaz.
Till more gainful opportunities arise. Be here any minute.
Modele bak.
We both better get a good vantage point.
Bu adamın malikanesi var. Düşün şu tipe bak. Şu giydiği gömleğe bak. Çiçekçi gömlekçi adam bak bana. Çiçekli gömlekli adam bak bana. İşte. Baskın atacaklar. Kimler baskın atacak? Bekliyoruz. Gözetliyoruz. Gelen giden yok. Hatta çömelelim. Oyun bize ne tavsiye ediyorsa onu yapalım. Aha geldiler. Hoş geldiniz. İşiniz gelir gelmez bitti zaten.
Don't worry, I got you covered.
Sıktık. Öl artık. Zahmet olacak ama. Öl yani. Öl. Yani hiç ölesiniz yok ama.
Tommy, I need some help here. These Haitians think
Kimin yardıma ihtiyacı var ya? Zaten öldürdük adamları. Hepsini, herkesi ben öldürüyorum. Daha ne yapayım? Allah. Doğru, bir tane iş yapacaksınız zaten. Onu da yaptığınız yok. Bitti mi? Ha, yok, geliyor. Vur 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 vur. Sık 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 sık. Kafasına gözüne. Motorlu dal kavuklar geldi şimdi.
my money.
Çaldı paranı, çaldı. Öyle bak paranın arkasından ha.
Don't just stand there, you pricks. Chase that Haitian dickhead down.
Ha, ölmüş mü? Şeyliği ben de yakalanacak motorlu zannettim. Yerdeki motoru. Kaçırdık bayağı adamı.
Niye bu kadar şey sürüyorsun? Neyden kaçıyorsun? Hey Dorst. Gel. Ve öl. Hatta senin motor alayım. Çantayı Diaz'a geri götürelim. Götürelim bakalım. Bu ayakçılık işleri böyle nereye kadar? Çok şahane bir düşüş. Şahane bir atlayış. Nice jump. Zıplayış mıydı neydi? İngilizce öğrenirken ben. Evet. Bay Diaz.
I live!
Yaşıyorum.
It's all down to you. What is your name?
Sayemizde.
Tommy. I see you soon, amigo, I think.
Arkadaşlar. Sayemizde yaşıyorsun Diaz efendi.
Where's that guy Lance?
Arkadaşlar enter'a sıkça bastım. Şu motoru alayım. Hah. Güzel uzadı motora. Oyunu ne olur ne olmaz diye bir kaydedelim mi? Etmekte yarar var diye düşünüyorum. Kaydedelim. Giderken biraz eğlenelim. Hatta çarpalım. Çarpmadan olur mu? Yerlerde sürünelim.
It's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man.
Ricardo Diaz. Rica ederim canım. Bir şey değil.
I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend.
Vice City'nin kralı olmaya geldi.
We need your team. I need a guy like you. All I have now is dickheads.
Liberty City'den Vice City'ye geçti Tommy Reis.
Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Ne var ya, 3 kişiye motorla çarptık diye tek yıldızlı polis mi takılır insanın peşine? İnşanın. Nice Turkish language. Oyunu kaydettik. Evet. Motorumuzla. Evet, şu an fırtınadan ötürü köprüler kapalıydı. Diaz'ın oyuna girmesiyle köprüler açıldı. Köprüler açıldıktan sonra görevlerde ilerlemişiz ve diğer adadaki görevlere yavaş yavaş geçiyoruz demek. Diaz'ın mekana gidelim. Malikane.
Ya. <laughs> Motorla gitmek güzel ama. Ya! Ne yaptım sana? Hay Allah'ım sen sabır ver ya. Geri zekalı ya. Motorla çarptık diye insana bu mu yapılır ya? Kafanıza sıkmazsam. Ya hadi biraz hızlan ya. Gözünü seveyim. Ha. Kovalamaca. Her türlü adam kovalarız. Psikopat yaz. Hırsız varmış. Hırsızın evine gidecekmişiz. Şu kanı gibi arabayla gitmeye çalışalım. Lütfen arabanı bana verir misin? Teşekkür ederim. Sen de buna binebilirsin. Bu seninkinden daha uzun bir arabaya benziyor. Ha, ya polis hadi hadi işine hadi. Yeter artık. Bundan sonra size yakalandım. Çelik yeleğime el koymuşlar. Şerefsizler. Üzerine gördüler tabi az kullanılmış. Ben de böyle 2-3 kişi ezerim şehre. Dehşet saçarım. Suç makinesi olurum. 6 yıldızlı olsanız bile size karşı koyarım. Hileyi yazar geçerim. Affetmem. Yakarım. Yakarım. Koş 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 koş. Pencerelerden göz at. Emriniz olur. Bakıyoruz. Biraz hızlı geçebilirsek. Buraları. Aha, hırsız. Kaç takip et. Ama öldürme diyor. Tabi tabi o bizi öldürsün, biz onu öldürmeyelim. Aynen öyle, aynen öyle.
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole.
Yavaş mıyım? Sen beni bir de İstanbul'da gör. Sen beni bir de Türkiye'de gör. Seni motorla takip edeyim bakalım. Evet. Dipnot. Evet, motor zarar görmesin ve canımız gitmesin diye zigzag çizerek gidiyoruz. Zigzag, zigzag, zigzag.
Hatta hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey. Polis, bunları niye görmüyorsun? Polis. Adamın koluna elimiz değdi diye bize bir iki yıldız takan polis. Neredesin? Dırıngı neredesin polis? Seni anlatmak kolay mı? Seni unutmak kolay mı? Vur vur. Delik deşik olduk ya. Arkadaş bir de isabet ettiriyor. O kadar zikzak yapıyorum. Heh. İşte yakın olunca demek ne olursa olsun isabet ettirebiliyor. Neredesin? Lan artık motora vurma, canı kalmadı. Dumanı çıkartacak ve patlatacak be insafsız ciğersiz. Ha. Tekere vurdu ya. Ha. Tamam, yerini buldum oğlum. Görev tamam mı? Senin temiz arabanla kaçayım. 1000 dolar cukka her yanını. Niye ileri gitmiyormuş bu? Diaz'ın görevlerinden devam mı? Devam. Hatta nereden gideyim? Aa, şurası kapalı. Yağmurdan ötürü orası kapalıymış. Bildiğimiz yoldan gidelim. En iyi yol bildiğin yoldur. Kendine macera yaratma. Bildiğin yoldan git. Şuradan geçeceğiz diye inat ettik ama bu inadımız kötü oldu. Bu inadımız ölümümüze sebep oldu. Hizmette sınır yok. Ne ararsan. Şarkıda söylüyor, yayında yapıyor. Yani yayın değil, videoda hazırlıyor. Hizmette sınır yok arkadaşlar. Siz yeter ki beğeni ve takip yağdırın. Hiç. Yani abone olun, kanalı takip edin. Yorum yapın. Videolarımızı beğenin. Sizden fazla bir şey beklemiyoruz. Ha diyebilirsiniz yani illa kanalını beğenmek zorunda mıyız şöyle böyle. Evet, tabii ki değilsiniz. Ama size daha iyi içerikler sunabilmemiz, sistemimizi yükseltebilmemiz ve daha güncel oyunlara geçebilmemiz için bu sizden ricamız.
Here? Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal making the problem. He'll kill you too. I can take Diaz. Listen to me. I'll handle Diaz.
Bizi kırmazsanız biz de sizi kırmayız.
Evet, helikopterden düşmanı tarama görevi, hatta şunlarla alıştırma yapabilirsin.
One thing puzzling me. What's with Quentin? I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance.
Evet, saydır saydır saydır. Sınırı var mı? Yok. Şunlarda deneme yapabilirim. Oo, güzel, beğendim.
Where the hell are we headed anyway?
Silah güzel.
Long Island.
Nice gun.
One of those from a whirly?
Aha.
I'll get a bit of practice
Evet, tarayalım, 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 tarayalım. Hiç durmak yok. Durmak yok, taramak var.
We're almost there.
Durmak yok, taramak var.
Take out as many guns as you can.
Oh, gittiğimiz çetecilerin mekanı. Burası da film stüdyosu herhalde. Oraya bir tara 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 tara. Silahın sınırı yok. Tara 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 tara. Terbiyesizler. Sizi öldürebildiğim gibi. Nerede neler edeceğim size. Tara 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 abicim, tara abicim, tara babacım, tara babacım. Kurşun 2,5 lira abi. Kurşun 2,5 lira. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tararız. Tararız, tararız, tararız. Seni onu bunu tararız, tararız, tararız. Taramaktan gocunmayız. Onu bunu yaptan gocunmayız. Sen yeter ki sınırsız mermi ver. Şurada da biri var. Öyle gördüm. Varmış harbiden. Gel. Gel. Döndürdüğü için ağır vurduk. Helikopteri döndürdüğü için biraz ağır vurduk elemanları.
Take them out!
Kolsuz gibi vuruyorum ya. Tam bir kolsuz gibiyim ha. Heh, neredesiniz? Şuradaki mi diyorsun? Okey, onu da indiririm. Sıkıntı. Sıkıntı yok usta. Usta! Sıkıntı yok. Taradık, daha da tararız. Benim mekanımdasın. Düşeceksin. Hadi. Hadi. Hadi kimi düşürüyorsunuz lan? Kralınız gelsin lan. Kralını çağır. Çağırdın mı kralını? Evet. 100 tane mermisi kaldı. Ama senden de bu beklenirdi. Al. Neredesiniz? Bak az canım olabilir ama taramaktan da çekinmem. Vururum. Polise molise bakma. Vurur geçerim.
Bu silahları da alırım. Alırım dedim de alırım. Bırakmam dedim de bırakmam. Ya şuradan geçerken düştük arkadaşlar. Siz eğer oynarsanız bu hatayı yapmazsınız. Bizi bekliyorlarmış. Bize beklentilerine karşılık verdik. Evet. Beni helikopterle gelip alır mısın? Thanks Lance Vance. Thanks bro. Yani şu helikopter. Nereye gidiyor bu? Aldı beni götürüyor. Götür beni gittiğin yere, buralarda hiç duramam. Fırtına sona ermiş, köprüler açılmış. Thanks. Teşekkürler. Oyunu kaydedelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Araba zaten Allah'a emanet. Bu ne? Sevdiğimiz bir araba, Çeta. Oo albay, ne haber? Nasılsın? Ne var ne yok? İyisin inşallah, afiyettesin. Teknende nasıl gidiyor işler? Ay, hem albayın görevleri hem inşaatçının görevleri açıldı. Bakalım birinden başlarız. Önce oyunu bir kaydedelim. Ve 3. bölümün sonuna gelelim. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen çok görmeyin ki size daha iyi içerikler sunabilelim. İnşallah daha iyi oyunlarda beraber olalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Ben oyunu kaydedip videoyu kapatacağım. Görüşmek üzere.